Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Aden Kombi'de F1 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Aşırı ısı termostatın devreye girdiğini belirtir. Bu arıza durumunun birçok sebebi bulunmaktadır. Teknik açıdan ana eşanjörün kireçlenmesi ya da tıkanması, pompanın sıkışması, kalorifer tesisatında tıkanma olması, filtrenin tıkanması, 3 yollu vanada sorun olması, sensör arızası, kar sorunu gibi durumlarda aşırı ısınma sorunu yaşanabilir. Uzman servis ekibi tarafından yerinde görüldüğü takdirde sorun çözümlenecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.